Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, ne aldıklarımı göstereceğim. Kırtasiye alışverişimi göstereceğim bu sene için. Ben bu sene sekizinci sınıfım ve L G S'ye hazırlanıyorum maalesef. Evet. E, lafımı uzatmadan hemen videoya başlıyorum. Dosyalardan başlayacağım öncelikle. Arkadaşlar şöyle bir dosya aldım. Kalpli. Şöyle yani içinde sıvı var ve pullar. Sıvı değil pardon, pullar var. Sadece işte şeyli bildiğimiz fermuarlı. Güzel. Sevdiğim için aldım. Bunu arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere böyle bunun da pembesi var. Bu da şeyli. Şöyle. Bildiğiniz üzere bu sene L G S var ve e, İnkılap dersi olduğu için hoca bizden e, şey istedi. Bir dosya istedi. O derste çok fotokopi falan çıkartacağını söylediği için. Ondan dolayı ben de şey aldım. Evet, böyle oldu. Şimdi arkadaşlar defterlere geçiyoruz. Defterler konusunda aslında çok şeyim. Birazcık fazla almış olabilirim galiba. Şimdi öncelikle matematik defterimden başlayalım. Bu benim matematik defterim. Şöyle pembe pembe kedili kedili. seksen yaprak böyle çizgili bildiğimiz matematik defteri. Ama güzel kabı. Şimdi arkadaşlar Türkçe defterimi göstereyim. Ha bir şu defterin şöyle bir özelliği var. Kötü bir özelliği arkadaşlar. Kareleri aşırı böyle belli oluyor yani. Bir sayfasını açayım mesela. Görüyor musunuz bilmiyorum. Görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Ee, ama böyle kareleri aşırı belli oluyor. Hani diğer defterlerin böyle daha az belirgin olur ya. Bunun aşırı belirgin. Şimdi şu Türkçe defterime geçeyim. Türkçe defterim arkadaşlar böyle kedili. Sadece aslında onun sarısı. Şöyle. İşte seksen yaprak bildiğimiz çizgili şey defteri. Türkçe defteri. Ee, bu aslında güzel. Ben çizgili defterde daha çok rahat yazan bir insanım ve bu daha güzel nedense diğerine göre. Bu arkadaşlar İnkılap dersi şeyimiz. Bu sene çok yazacağımızı söyledi hoca. O yüzden böyle e, bir defter aldım. Bu da çizgili altmış yaprak bir defter. Ee, bu da dediğim gibi daha rahat çizgili olduğu için. Bu da arkadaşlar e, fen bilimleri defterim. Şöyle şey doksan altı yaprak görmüyor olabilirsiniz. Ee, kareli.
Kareli miydi, çizgili miydi hatırlamıyorum şu an. Bu da müzik defterim. Ee, bildiğimiz müzik defteri otuz yaprak. Aslında bence müzik defterlerine göre e, sayfa sayısı fazla, bu iyi oldu. Gerçi aslında sadece bir senemiz kaldı ama hoca yine de alırdı, bilmiyorum. Yani aldırması şey zaten normal bir şey hocanın. Ee, bir de şöyle bir defterim var. Bu da dil defterim arkadaşlar. Arapça ve şeyi buna birlikte kullanıyorum. Bu üç artı bir defter, yani dört kapaklı. Bir tarafı çizgili, iki tarafı Arapça. Evet arkadaşlar, bu üç artı bir olduğu için e, bunun yarısını Arapça, e, dediğim gibi e, yarısını İngilizce olarak kullanıyorum. Dil defterim. Bir şeyi e, bir tarafı çizgili, diğer iki, üç tarafı da şey e, Arapça için uygun kareli. E, bunlar da şimdi benim defterlerim, ders defterlerim. Not defterim açıkçası. Böyle bu altmış yaprak. A beş boyutunda çizgili. E, buna derslerimi not alıyorum ya da ödevlerim. Bu da benim diğer ders defterim. İlk bunu normalde kullanmaya başladım. Böyle Türkçeden falan filan e, kitaptan aldığım notları bunlara yazı-, buna yazıyorum. kırk yaprak A dört e, kareli. E, bu kareli ama bu daha rahat. E, bunun çizgileri daha az belirgin çünkü. Hiç belirgin değil hatta neredeyse. E, şimdi arkadaşlar kalemlerime geçiyoruz. E, aldığım kırtasiye malzemelerine falan. E, bunu bu sene aldım. Şöyle. Ucu da bu şekilde. Böyle şekilli galiba, bilmiyorum. Böyle pembe tatlı bir kalemlik. Sonra kedili post-it aldım. Şöyle daha hiç kullanmadım bunu. Gerekli zamanda kullanacağım. Hmm. Onun haricinde bu sene arkadaşlar şöyle kalemler aldım. Bu normal bildiğimiz e, fosforlu kalemler. E, ama şu mor rengi aşırı koyu yazıyor. Yani mor rengini ben hiç beğenmedim açıkçası. Bir de bu sene böyle silgiler vardı, bildiğimiz her seneki olan silgilerden. Ee, bu silgiler ben normalde bir tanesini kullandım. İyi. Ee, ama şu silgi kadar iyi değiller bence. Çünkü bu silgiyi arkadaşlar kullandım. Pek bir şey beklemiyordum açıkçası ama cidden çok iyi silen bir silgi açıkçası. Defterde falan iz bırakmıyor. Hani şöyle kullandım hatta bayağı. Şöyle görüyorsunuz. Ee, bu da e, ayıcıklı, hepimizin bildiği açacaklı silgiden. Şöyle daha tertemiz kullanmadım. Ee, Bu sene e, Studi'nin normal uçlarından aldım. Bir de bende kırmızı uçlar vardı. Kırmızı uçları hiç önermem bu arada. Çok çabuk kırılıyorlar yani. Onun yerine tükenmez kullanabilirsiniz. E, bu sene BİM'den e, şu uçlu kalemleri aldım. Şöyle bu çıkıp şey yapabiliyor. Bir de arkadaşlar e, bu doğuran kalemi aldım. Açıkçası arkadaşlar ikisi de yazım bakımından pek rahat değiller benim açımdan. Hani böyle atıyorum hızlı yazmanız gerekirken açıkçası pek iyi değiller. Ucu hemen kırılabilir. Gerçi doğurgan kalemler öyle, bu da böyle yani. Çok bir şey beklemiyorum açıkçası ama normaller, ortalar yani. Bir de arkadaşlar e, Globox'un kalemi var. A yüz birden almıştım. Şöyle ucu silgili. Silgisini kullandım. Ee, yani güzel. Ağır bir kalem açıkçası. Şöyle. Bir de arkadaşlar bu sene şu fosforları da aldım. Bunları öneririm. Böyleler. Böyle takılıp çıkarılabiliyorlar. Aslında yer açısından avantaj sağlıyorlar. Tek olarak da kullanabilirsiniz. Tek olarak da güzel, hoş. Şöyle çıkıyorlar. Ve böyle geri takılıyorlar arkadaşlar. Ay, takamadım. Hı, şöyle. Böyle e, bunlar arkadaşlar pastel renkli. Bunlar daha iyi açıkçası. Bunları da arkadaşlar ben geçen senelerde aldım. iki sene önce falan. Ama hiç kullanmadım ben bunları. Şimdi arkadaşlar şey kalemlere geçelim. Böyle. Bu sene bu kalemliği aldım mesela. Sonra şunu aldım. Bu da mor kalemliği, mor hali. Çok mor değiller arkadaşlar. Çok soft renkler. Şöyle. E, şunlar Studi'nin renkleri. Güzel bence. Beğendim. Pembeleri çok hoşuma gitti. Şöyle. Bunlar da arkadaşlar Rotring'in. Açıkçası Rotring'in metalik renklerinin daha çok hoşuma gitti. Ee, ve daha iyiler aslında bence. Ama Studio çok güzel cidden. Şunları aldım. Ee, böyle bir set vardı. Ve aslında fiyatını şu an hatırlamıyorum ama cidden çok ucuzdu. Şunlar. Ee, arkadaşlar ben bunu şunu beğenmedim. Sarı rengi aslında iyi. Diğer e, sarı renkli şeylere göre. Ama kötü de yani çok belirgin olmaz yani sarıdan bir şey beklemeyiz gerçi. Turuncu da iyi gibi ama pek bir şey diyemem bu konuda. Bir de arkadaşlar ikinci bir yeşil vardı. Bu birinci yeşil. Bu ikinci yeşil. Birazcık mavi gibi duruyor olabilir. Ben en çok e, morla pembesini beğendim. Cidden hani not yazarken atıyorum defterinizde hani güzel bir şey yazmak için. Ayrıca şu ve e, Şununla da kullanırsanız cidden çok güzel oluyorlar. Başlıklarda vesaire. Bir de arkadaşlar e, şu mavi, ay düşürdüm. E, mavi kalem. İşte bildiğimiz tükenmez kalem seti aldım. Sadece bir tane mavi götürüyorum. Bir de siyahı var. Bir de normalde tükenmez e, kırmızı vardı ama ben kullanmıyorum. Nerede olduğunu hatırlamıyorum şu an. Şimdi geçelim arkadaşlar şeye, aldığım çalışma kitaplarına. Bu sene bunu aldım. Benim hocam fasikül kitap. E, bunu şey önerdi. Öğretmenimiz istedi. Matematik öğretmenimiz. O yüzden aldık. Böyle işte e, aslında güzel bir kitap. Şöyle bir avantajı var. Şöyle bunlar fasikül halinde arkadaşlar. Fasikül dediğimde ama öyle bir fasikül değil. Hani bir kitap falan bunlar. E, kitap aslında normaldi bence fiyatı. E, bir de şöyle bir soru bankası aldım. Arı Yayıncılığım. Bunu da Türkçe öğretmenimiz istedi. Şöyle bunu normal evde çözmemiz için. Bunu da e, derste çözmemiz için şey yaptı. Hoca istedi. Bu kadar e, şey kitaplarım. Ders kitaplarımda. E, yani bu kadar. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.